Yayına ne zaman başlayacağım biliyor musunuz? Biliyor musunuz diyorum, sıfır kişi. Neyse, Alight Motion'a gireyim. Animasyon yapacağım öyle. Jumpstare çünkü sessiz animasyon. Da değil. Mi? Ne?
You guys, let's wake up my dog so we can take a picture of him so we can color it. Okay, pose for the camera. And watch this. Now I can sit here for hours and paint a photo of my dog. Let's start filling in all the brown. So I'm going to click number 11.
Çok saçma. Değişik şekilde. Hoş geldin aşkım. Reklam izliyoruz hem de resim çiziyoruz. Aşkım, animasyon yapıyorum. Hoş geldin bu arada. Animasyon yapıyorum öyle, hoş geldin. Evet, hatırladım aşkım. Ben seni her zaman biliyorum, merak etme sen.
You guys, let's wake up my dog so we can take a picture of him so we can color it.
Reklamlardan da nefret ediyorum.
Okay, pose for the camera. And watch this. Now I can sit here for hours and paint a photo of my dog. Let's start filling in all the brown. So I'm going to click number
Evet. Ama çok şey rahatlatıcı bu ya. Üf, çok rahatlatıcı. Öf öf öf. Ne bileyim, rahatlatıcı geliyor. Hı. Tamam. Sonunda animasyon yapabileceğim. Bu neymiş böyle, neyse. Animasyon yapacağım. Neyse. Bir dakika. Ana, bu arada bu annemin olduğu bir grup yüzünden. Burada bir sürü fotoğraf var. Benim suçum değil yani. Heh, buldum. Şunu buldum, yeter. Evet. Evet aşkım, öyle. Alight Motion. Sadece üst kısmın animasyonunu yapacağım. O yüzden şurayı da büyütelim. Çok mükemmel olmayacak. Neyse. Selam İbrahim. Evet.
Abla.
Tamam baba.
40 dakikayı nasıl ayarlayabilirim?
Yani maalesef ki bazı gidenlerimiz de oldu maalesef. Gidenler. Ne diyeyim, bay bay diyeceğim yani mecbur. <laughs> Ne diyeyim?
<laughs> Ablamı üzmeyin.
La şakasına şöyle diyor yapıyorum.
Üzmeyin abla.
Yapma dem. Şöyle konuşma Allah için kardeş.
Üzmeyin ablamı.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Fazla küçük.
Gacha Pepper'ı hatırladın mı?
Biliyorum. Kardeşim yüzünden birazcık boş gibi, boş video gibi olacak. Ama neyse. Bu bize engel değil.
<laughs>
Engel değil.
Engel.
Hı.
Abla nasıl 40 dakika ayarlayabilirim?
Sus da animasyonumu yapayım.
Abla bir şey soruyoruz. Düzgünce cevap versen ne olur? Saatten.
Ne bileyim, ne bileyim ben.
Abla 40 dakika kaç saniye?
Git artık. Arkadaşlar sizi rahatsız ediyorsam ben çok özür dilerim. Bunu da söyleyeyim.
Yardım et.
Hı. Kardeşim gitti, artık rahat rahat konuşabiliriz. Evet, zaten buradaymış, tamam.
Baş belan geldi.
Gelme. Ya ama senin... Aa, biri gelmiş. Bir dakika yorumları açayım da. Tamam.
Şunu yukarı bir tamam. Yukarı çekeceğim ve PowerPoint'in yerini ayarlamam lazım.
Ben canlı yayın açsam kimse gelmez.
Tamam, şimdi oldu. 10 kişi olduk. Çok güzel. Devam, başlayalım biz bence. Bu arada öylesine yapıyorum yani çok bir olay yok.
Bana da öğretir misin kullanmayı?
Arkadan çok ince bir ses geliyorsa kardeşimin sesidir. Sıkıntı etmeyin lütfen.
Neresi ince?
İnceydi, kalın oldu. Kendini inceleştiriyorsun. İnceleştirme şu sesini Allah'ım. Ben de konuşamıyorum.
Herhalde Türkçeni unutuyorsun. Herhalde Türkçeyi unutuyorsun kanka.
Arkadaşlar kardeşim konuşuyor arada. Ben bir şey yapmıyorum. Burada şey oluyor. Bunu
Roblox mu oynasın?
şuraya buradayken buraya almam.
Video dünyasını 50 abone yapar mısınız?
Nereden bilsin o kanalı herif olduğu için.
Belki bilen çıkar. Aa. Nereden bileceğim, belki bilen çıkacak.
Kötü olursa benim sorunum değil. Çünkü ben de yeni başladım. Öyle çok şey değilim.
Ben bu kalelerin ordu gönderdiğini sanıyordum. El ordusu. Ama değilmiş.
Tamam.
Tek miyim, bana mı öyle geliyor? Klik.
Ele sus. Kardeşime diyorum arkadaşlar. Ve ben bir dakika 2 saniye durduruyorum.
Abla konuşmuyor.
Özür dilerim arkadaşlar. Kardeşim. Kardeşimle uğraşıyordum. Bir dakika.
Masadakileri anneme söyleme, tamam mı?
Kardeşim bir şey söyledi ama çok önemli. Güzel olmadı pek ama sebebi ise yeni başlamış olmam zaten. Amaç bu. Yeni başladığım için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Merak etmeyin. Yani zamanla ben de gelişeceğim. Kapı sesi şey böyle değişik değişik sesler gelmesi, kapı bir sürü değişik ses geliyor arkadan ama ezanı saymıyorum. Tamam, kapıyı biri kapattı. Çok sevindim. Döngü çok saçma kullanan çoğu maldır. Sen kimsin Alexo? Çoğu dedim. Sen değil ama. He tamam. Pardon. Merhaba. Sana da merhaba. Müzik, oyun ve eğlence kanalı. Kim olduğunu biliyorum. Alexo hariç bu arada. Müzik, oyun ve eğlence kanalı benim sınıf arkadaşım. Söyle. Ha. Kimim? Sınıf arkadaşım. <laughs> Ne diyeyim?
Arkadan çok değişik sesler geliyor.
Ezan okunuyor.
Ezanı saymıyorum.
Hı.
Öf. Şöyle böyle. Bu ikisini saymadım. Mayalım. İkide bir kapı sesi geliyor ya, çok gıcık oluyorum şu an. Ama bizim amacımız animasyon. Tam amacımızdan kaymıyoruz asla. Açma şu kapıyı artık.
Geri giriyor. Geri girmeyeceğim zaten. İki, üç şey daha, bir şey daha alıp geri gideceğim.
Kardeşim yüzünden yayın çok çöp oluyor. CapCut değil. Kaldırabiliyor muyum? O kaldıramadım lan filigran, niye böyle? CapCut değil bu arada arkadaşlar. Bu Alight Motion animasyon yapanların en çok bildiği uygulama. En iyi bildiği hatta. Benden bile daha iyi biliyorlar. Ellere falan efekt falan eklemem lazım. Efektsiz çok kötü görünüyor. Şöyle devam. Ben bunları grup yapabiliyor muyum lan? Mesela. Ne Canva kullanıyorum. Ne yapayım? Şimdi ben bunların hepsini nasıl grup yapacağım? Yapamıyorsak yapmayalım. Kardeşim. Yapmayalım biz de. Merhaba. Usami-san. Sana merhaba. Animasyonum güzel olmayabilir. Ücretsiz dışarıdan. Kolay gelsin. Sağ ol. Zaten yeni başladım da animasyon öyle güzel olacak gibi de değil yani. Şarjım da az. Tamam, kapat. Şimdi buradan çıkalım.
Arka plan önceden hazırlamıştım. Arka plan o yüzden yapmadım.
Mom, all the Swifties are getting this app. Can I please have it?
Reklamın
What is it?
Bu ne biçim reklam?
Color by number. They have so many pictures of Taylor Swift. You can color and picture of
Ha, tamam. Hemen hangisini seçsem acaba? Altını seçeceğim çünkü ben altın. Şaka. Evet. Saçın sallantısını ayarlamam gerekiyordu. Öf, çok yanlış yaptım. DNS kullan, reklam gelmez.
Halleder misin?
Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu... Hı. Şimdi bir dakika, şunu tekrar tıklayalım. Hı, tıkladık.
Hallet şunu.
Ayarlardan bunu yeşile çevirmem gerek. Tamam, çevirdim. Tekrar kaydedeceğim.
You guys, let's wake up my dog so we can take a picture of him so we can color it.
Ben illaki reklam izlemek zorundayım.
Okay, pose for the camera.
Evet. Bu benim şeyim.
Watch this. Now I can sit here for hours and paint a photo of my dog.
Ben zorundayım.
Let's start filling in all the brown.
Bu son DNS nedir?
So I'm going to click number 11 and then we're going to literally fill in everything that has an 11. Oh, this is so relaxing.
Yap abla.
You love it too.
Ne bileyim, hep kendi yapmıyor.
Okay, now we're getting close.
Ya ama
As you can see, the more you color, the more it starts to look like a photo.
Bir dakika arkadaşlar.
yapabileceğim bir şey bu.
Before I know it, I'm going to have a picture of my dog. This is color by number.
Sanki Roblox'u hiç oynamamış gibi davranma.
It's my favorite app. You can choose pictures of anything you want. They even have Taylor Swift and Hello Kitty, which are my two favorites. I'm going to link it below if you want to start drawing.
Yapmamak için yapıyorsun. Ben nereden bileyim?
Şimdilik. Arkadaşlar, arkadan kardeşimiz sesleri geliyor. O yüzden bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, al yaptım. Heh. Kardeşimin dediği şey yaptım arkadaşlar. İlla ki bir şey istiyor çünkü. Color by Number sponsoru olduğu için ya ikide bir yüzümü çıkıyorsun. Tamam. Şimdi videoyu daha rahat kaydettim.
Bırakalım, oynayacağım. Ne oynayacağım?
Daha yapamadan. Bu uygulama bana sponsor olsun, Allah için sponsor olun bana. İkide bir reklam çıkıyor. Sıfır reklam. Bu DNS denilen şeyi açmam lazım. Açmazsam olmuyor. Açmazsam başım çok YouTube'da değil. Bu DNS denilen şeyi açmam lazım. Çok reklam çıkıyor. Hı. Tamam, artık çıkalım. Çıkalım. Bence bak şimdi. Burada mı lan? Burada mı yapıyoruz? Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyoruz kız? Söylesene. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Öyle çok kullanan biri değilim Alight Motion.
Bakayım. Evet. Neyse. Ben bir deney çeklem yok. YouTube'da video var. Biz kapının gıcırdama sesi için özür dilerim. YouTube'a bir girip bakalım hemen. Tutorial'i. Ama bulamazsan anlatırım. Tamam, teşekkürler. Ben gene de bir aratayım. My Little Pony ne bileyim kardeşim falan izliyordur. Tövbe tövbe, neler var. Bunları kim izliyor? Ben aratmadım böyle şeyler. Şimdi yazalım. Alight Motion Deni. Tamam, direkt öyle yazayım. Dur. Neyse, nasıl açılır, tamam. Değiştirilir diyor da nasıl açılır dedik. Ayarlar. Bağlantı ve paylaşım. Özel DNS. Sunucu adı. dnsadguard.com. DNS AdGuard yazmam lazım galiba. Hadi yazalım. Hadi deneyelim. Hadi gel. Google. Tamam. Ay, yanlışlıkla Google yazdım ayarla yazacağımı. Çok alışmışım Google'a. Şimdi özel bağlantı gibi bir şey ya. Özel DNS. Otomatik. Hı. Kaydet.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Canlı yayında mısın?
Hayır.
Tamam.
O neydi lan?
Gel.
Ha.
Ne oldu?
Kertenkele mi gitti?
Evet.
Ne kertenkelesi be? Ne
Alo.
Gerçek.
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Geliş tarihin belli mi canım?
Belli olsa da söyleyemem ki.
Bilmiyorum, sadece belli mi diye sordum.
Yok, değil ben.
Kendine dikkat et ne olur.
Tamam canım, merak etme.
Komutan, söyle boşuna beklemesin yenge. Göremeyeceksin artık onu.
Zeynep, kapa telefonu, parazit var.
Anlamadım.
Telefonda arıza var. Ben seni daha sonra arayacağım. Kapa telefonu.
Zamanın varken konuş Kaya.
Orada mısın? Puşt.
Ne oldu? Tuna komutan izin vermiyor mu karakolun dışına çıkmana? Korktun mu kadar ya?
Niye adam olamadın lan sen? Böyle dağda domuz gibi dolaşacağına doktor olup köye gelseydin.
Heh, tamam. Bir dakika, sesi kıs kapat.
Tıp fakültesine